Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün yine buram buram özgünlük kokan bir içerik ile karşınızdayım dostlar. Bu video benim için birazcık utanmama challenge olacak arkadaşlar. Çünkü eski videolarımı izleyeceğim. YouTube'a ilk başladığım zamanki videolara bakacağım. Yani baya kötü arkadaşlar. Yani hiç kontrol ettiniz mi, baktınız mı bilmiyorum ama berbat ötesi ya. Ben o videolarla nasıl YouTube'a başlamışım bilmiyorum. İlk defa böyle bir içerik çekiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden like patlamasını bekliyorum. Motivasyon like'larınızı atarsanız beni çok sevindirirsiniz. 5000 like basit sizin için. Bebek oyuncağı. Şimdi lafı hiç uzatmadan arkadaşlar YouTube kanalımı açtım. Burada görüyorsunuz kanalımı. Şimdi en son 19 saat önce video atmışım. Bu da yeni videomuz olacak. Şimdi sıralama ölçütüne geliyorum. En eski demeden önce bir en popülerlere bakabilir miyim? En popülerlerde hep troll düzenler var. Bu kadar beğenilmiş, bu kadar izlenilmiş. Ben niye devamını getirmemişim ya? Neyse, çekerim yenisini. Şimdi buradan arkadaşlar en eski diyeceğim. Bu arada en eskiler arasında göstermediklerim var. Eğer beğenirseniz part 2'ye arkadaşlar 2 partlık bölüm olur maksimum. İkinci bölüme de arkadaşlar o izlettirmediğim bölümleri izlettireceğim. Hani onlar berbat, gizliye aldım arkadaşlar. O kadar söyleyeyim, gizli de. Şu an siz görmeyeceksiniz bu videoda. Eğer beğenilirse ikinci bölümde onları gösteririm. Neyse, ilk videomu ben bir bakayım dedim. Ben de bakmamışım ilk hangi videom varmış. Atıcı saldırısıyla YouTube'a başlamışım. Yorumlara bakayım. Ulan yıl 2021 Ahmet abi de feda olsun yazmış. Bir efsanenin doğuşu, şuna kalp atayım. 2020'den selamlar vesaire vesaire, klasik yani YouTuber'ların ilk videolarına yazılan yorumların aynısı yazılmış arkadaşlar. Şimdi klasik abicim, bu intro dünyanın en uzun introsu. İzlemenizi istiyorum arkadaşlar. Şöyle büyük ekran yapayım. Hı. Abicim 144 p mi lan? Bu ne, piksel piksel. Clash Tuber. Wow. Tamam sus, konuşma bir dakika. Intro nasıl ama, bence güzel arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bir dakika, arka plandaki ben şu sesi bir kapatayım. Şimdi bir sesime odaklanmanızı istiyorum. Birazcık arttırabilirim ha.
Herkese Clash Tuber kanalından selamlar. Bugün atıcı saldırısı nasıl yapılır köy. Arkadaşlar ben videoyu başlatmadan önce
Tamam kankam, çok konuştun, sessiz ol. Gençler videoyu birazcık ilerlettim. Bu orduya genel bakış kısmı ne kadar değişik.
bizim için iyi. Bir adet golem.
<laughs> Bir odot.
Max level golemimiz var. Bir adet de deprem büyüsü klan kalemizde. Max golem olması bizim için her zaman iyi olur.
Kankam 10 saniye düşünüyor bir cümle. <laughs> Ya abicim nasıl başlamışım, nasıl atmışım bu videoyu ya. Silsem mi acaba? Şöyle saldırı kısmına geçtim arkadaşlar.
Ben o ara konuşuyormuşum işte, bekliyorum. Atıcılarla güzel bir şekilde temizliyoruz arkadaşlar orayı. <clears throat> Önden golem dedim işte fedai olarak depremden duvarlarımızı açıyoruz.
Helal ki.
Arkadaşlar hafiften yayarak
Efendim? Yayarak. <laughs> Ay, ya yara. Abicim kapatsam mı videoyu bilmiyorum, çok utandım ya. Lan kıpkırmızı oldum. Kapat tamam, bu videoyu kapat. Evet, klasik bu da arkadaşlar introlu. Bir bakalım şöyle bir sesini. Hadi konuşmayayım ben.
The winner takes the loser's trophies. And their dignity.
Ya abicim animasyonunla girişin ne alakası var? Ya abicim 15 saniye intro mu olur? 15 saniye. Sonra
Herkese Clash Tuber kanalından selamlar. Bugün Clash Royale videosuyla beraberiz. Hep Clash of Clans videosu
sadece şuna bakmak istiyorum. Rakibi yenmiş miyim? Merak ettim. Yani bir de bunun üzerine bir yenilmişsem var ya ağlarım ha.
aldı kulübeyi. Evet.
<laughs> Yenilmişim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir türlü kalelere ilerleyemedik.
<laughs> Abicim bana çok komik geliyor. Bu ne rezalet video ya. Ya düşünsene Clash Royale videosu atıyorsun. İlk video ve yeniliyorsun ilk maçtan da ya. <laughs> Yazık, utandım ya, üzüldüm kendime. Neyse Allah'tan beğenilmiş arkadaşlar. Bakalım sonra burada 12.000 izlenmiş lan duvarları fulluyoruz diye. Sonraki süreçte arkadaşlar böyle yine Clash of Clans videoları vesaire atmışım ama kapak resimleri böyle berbat. Yani baksanıza kapak resimleri rezalet ötesi ama bak bu video çok güzeldi ama sonradan kaldırıldı, bir açığı vardı oyunu, onu göstermiştim. Onun dışında bakalım sonra Clash Royale videoları falan atmışım arkadaşlar. Başka da bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Sonra yavaş yavaş arkadaşlar ben nerede patladım biliyor musunuz? Nerede böyle çok çok iyi izlenmeye başladım? Şu videodan sonra çok iyi izlenmeye başladım. Bak yine aynı şekilde arada Clash Royale atıyor. Lan! Facecam mi? İnşallah facecamsizdir. Açıyorum bak, korkuyorum açmaya. Gençler sansürü kaldırıyorum, izleyin. Ya. <laughs>
Herkese merhabalar. Bugün Clash of Clans'ta klan savaşlarının yepyeni bir bölümündeyiz arkadaşlar.
Tamam dur dur. 2017 yılında atmışım. Şu an 2021'deyiz. Tam tamına 4 sene geçmiş arkadaşlar. 4 yıl önce ve şu an. Büyümüşüm biraz ya. O kadar da küçük değilim orada ama biraz da büyümüşüm yani, artık yüzüm toparlanmaya başlamış. Ve galiba ilk facecam'li videom arkadaşlar. Yani abicim facecam 144p mi bu arada? Ben şu an kendimi göremiyorum ve etrafımda da yeşillikler var. Yani o zamanın şartlarıyla anca bu kadar olabilmiş. Bir baştan bir izleyelim bu videoyu.
Herkese merhabalar. Bugün Clash of Clans'ta klan savaşlarının yepyeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün Can You Touch Me
Montaj yapmayı öğrenmişim lan.
klanındayım arkadaşlar. Uzun bir süre bu klanda kalmayı düşünüyorum. Klan savaşları videoları
Geliştirmişim bak ama bak ilk videodan şu ana kadar geliştirmişim. Hakkımı yemeyin.
13 level klanlarından bir tanesidir ve tam bir savaş klanıdır arkadaşlar.
Evet.
Ve şu an açıklama kısmında, duvarın açıklamalar kısmında klanın sadece 3 yıldız uzmanları mücadele ordusuna istek atsın lütfen.
Montaj yapıyorum böyle, yakınlaştırıyorum.
Sadece TH9 alımı vardır. Elo Min 20-20.
TH. <laughs> <laughs> TH ne ya? Town Hall arkadaşlar, yani köy binası 9 anlamında.
Barbar Kral.
Yok, iyi yapmışım. Bir şey söyleyeyim mi gençler? Bayağı geliştirmişim. Konuşma, anlatım vesaire her şeyi çok iyi yapmışım. Hani ilk videoya göre nazaran diyorum bak. İlk videoya göre bayağı bir ilerleme var. Kendimi tebrik ediyorum. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani benim arkamda milyonluk kanallar yoktu maalesef. Milyonluk kanallar olmadığı için kendi kendime yetiştirdim. Kendi kendime böyle arkadaşlar bu hale getirdim. Yani baksanıza bayağı bildiğin... Heh, bak göstereyim hangi videodan sonra izlettiğimi. Bir dakika, facecam o kapak resmi belli oldu. Nerede lan? Şu videolardan sonra ufak ufak izlenmeye başlardım derken böyle yavaş yavaş YouTube beni öneriyor derken şu videoda patladım arkadaşlar. 100, bak bak kaç izlenmiş? 148 bin izlenmiş gençler, 148 bin. Bu video benim hani artık yavaş yavaş tanınırlığımı arttırdı arkadaşlar. Böyle artık videolarım yavaş yavaş izlenmeye ve kapak resmi yapmaya başlamışım. En azından oyunla ilgili böyle ok götürmüşüm, oradan onu yapmışım, konuyla alakalı kapak resimleri vesaire yapmışım arkadaşlar. Bak bak bak, 4 yıl önce Supercell yeni bir oyun çıkarıyor, böyle bak montaj yapmışım ha. Sonra yavaş yavaş zaten izlenmelerim görüyorsunuz, böyle 46 bin izlenen var, 20 bin izlenen var, aralarından 341 bin, 371 bin izlenen var arkadaşlar. Böyle artık yavaş yavaş izlenmeye başlamışım ama facecam'i kaldırmışım arkadaşlar. Mesela şuradaki bu videomuzu açalım. Büyük koruyuculu videoyu bir açalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of
Biraz daha böyle enerjik girmişim arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gibisinden.
Clans'ta yepyeni bir bölümdeyiz.
Yakınlaştırıyorum bak abi. Lan eskiden videolarım daha kaliteliymiş.
9 milyon var. Gördüğünüz üzere savaş yapacağız. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Ve ufak bir duyurum var. Kanalımızın Facebook adresini
Lan Facebook'un varmış o zamanlar. Şaka yapıyorsun. Lan Facebook.
açtım artık. Facebook'unu açtım diyeyim arkadaşlar. Oradan
Ama o zaman da popülerdi Facebook. Şimdi abartmayalım arkadaşlar. Yani bundan lan helal olsun, montaj yapmışım ama böyle yakınlaştırmalar, uzaklaştırmalar güzel. Tamam, beğendim ve izlenmiş de güzel. Çok da böyle like oranı, dislike oranı o kadar abartılı şekilde fazla değil. Sonra böyle güncellemeler vesaire çekmişim arkadaşlar. Böyle izlenmeler gayet iyi durumdaymış. Böyle kendimi geliştirme, yavaş yavaş ilerleme aşamasındayken yan köy gelmiş arkadaşlar. Yan köyle ilgili videolar çekmişim. Sonra başka ne yapmışım? Böyle yavaş yavaş geliştirdikten sonra kendimi kapak resimlerinde geliştirmişim. Troll düzenlere geçmişim. Dikkat etseniz troll düzen videoları atmaya başlamışım arkadaşlar. O zamanlar benim zaten en iyi zamanlarımdı. Yani şu kapak resimlerine bir bakın. Hani alakasız böyle baksanıza ya, Clash of Clans <laughs> clashofclans.com sitesinin kapak fotoğrafını yapmışım. Yani bir hobi olarak başlamıştım. Zaten bunu soru cevap videosunda da abi YouTube'a başlama amacı neydi? Hobiydi arkadaşlar. Böyle bir merakla başladım. Sonradan arkadaşlar para kazanmam açıldıktan sonra kaliteyi de arttırmışım dikkat ederseniz. Bir yavaş yavaş para kazanma başladıktan sonra kalite de artmış arkadaşlar. Diksiyonumu da düzeltmeye çalışmışım çünkü ben Batmanlıyım arkadaşlar. Doğuda yaşadım, doğuda büyüdüm. Doğu şivesi vardır bilirsiniz. Yani diksiyon düzelmiş, böyle birazcık hitabet düzgün, birazcık daha montaj yapmayı öğrenmişim. Kapak resimleri gayet güzel, yazı yazmışım, kapak resimlerine yazı yazıyorum.
Onun dışında troll düzenlere başlamışım arkadaşlar. Baksanıza troll düzen, labirentten kaçış 144 bin izlenmiş. O zamanın izlenmelerine göre çok çok iyi arkadaşlar. 144 bin şu anki izlenmelere nazaran vurunca arkadaşlar yani yaklaşık bir 500 bin 600 bine denk geliyor diyebilirim yani. Şu an bir 600 bin izlenen videomdan 144 bin o zaman izlenen videom eşdeğerdi. Ondan sonra böyle videolarıma devam etmişim. Troll düzenler zaten benim en çok izlenen videolarım da arkadaşlar. Sonra lig sistemine güncellemeleri kovalamışım arkadaşlar. Böyle aktif olarak video atmışım. Yani ya zaten şu video benim içimden geçen videoydu. En çok uğraştığım videoydu arkadaşlar. Hem kapak resmi hem içerik olarak. Yani bayağı kaliteyi arttırdıktan sonra nereye doğru gitmiş böyle? Yine troll düzenler, karakterler. Ne yapmışım burada lan, iki tane video, bir tanesi tutmuş. Bak bir tanesi tutmuş, ikincisini de çekince aynısı tutmuş <laughs> arkadaşlar. Dedim tutar belki. Lan PUBG videosu çekmişim. Lan bir de bir yıl Clash Royale, bak bir yıl ara vermişim Clash Royale videolarına arkadaşlar. Clash of Clans'a abandıktan sonra ne olmuş? Sonra bir yıl sonra Clash Royale'e girersek ne olur gibi sen video çekmişim. İzlenmişti arkadaşlar. Çok da kötü değil diğerlerine göre. Mesela şuradaki yani Clash of Clans videosuna göre daha fazla izlenmiş ama şurada PUBG videosu. Demek ki PUBG'ye devam etseymişim o videodan sonra arkadaşlar. Yani bu videodan sonra devam etseymişim yani bir mezarcı olabilirmişim ya da bir doh olabilirmişim arkadaşlar. Bir bakayım.
Abi neredesin? Abi neredesin? Abi neredesin? Son saniyeler, son saniyeler.
Lan sona kalmışım.
Sıkıyorsa geleceksin ortaya. Sıkıyorsa ortaya geleceksin. Aha, sıkıyorsa geleceksin şimdi.
Lan 9 mermim kalmış. <laughs> 9 mermim kalmış, bir elimde pompalı var. Bu ne ya?
İnşallah gideceğiz. Ancak biz inelim. Koşsak daha hızlı varırız.
Videoyu böyle baştan sona bir inceledim arkadaşlar. Yani çok da böyle ahım şahım bir şey yok yani. Hep bot vurmuşum, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bak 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 izle. <laughs> Dürbün bile açmıyorum böyle düzgün.
Aldık.
<laughs>
Bir daha var. Bir dakika, bir daha var. Onu da aldık. 12. kilo aldık. 10 numara gidiyoruz.
Yani tekte çıkarmaya çalışmışım videoyu ve 12 kill, yani o zamana göre bir de botlarla dolu oyun. Yazık ya, üzmeyin lan beni, üzmeyin üzmeyin. Sonra yine Clash Royale'den yine devam etmişim arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz Clash Royale'den devam ettikten sonra yine Clash of Clans'a abanmışım. Yani bakmışım tutmuyor. O zaman Clash of Clans'a devam ki bayağı geliştirmişim. İzlenmeler o zamanlar çok iyi arkadaşlar. Baksanıza neredeyse attığım her video 100.000 üzerinde. Bak 197.000, 50.000, 137.000, 82.000, 92.000, 100.000, 103.000, 79.000, 78.000. Bunlar gerçekten 3 yıl önce gerçekten iyi izlenmelerdi arkadaşlar. Hala da iyi izlenmeler, kötü değil tabii ki de. Ama o zamanlar yani elimde sadece bir telefon ve bir ben varım. Başka da hiçbir şey yok. Biraz da montaj yapabiliyorum. Yani o zamanlara göre keşke birazcık daha arkamda milyonluk kanallar olsaymış. O zamanlar arkamda duran böyle büyük kanallar olsaymış daha iyi yerlere gelebilirmişim diyebilirim arkadaşlar. Ama hep kendi başıma, hep kendi başıma geliştirdim. Hep kendi başıma buralara kadar geldim. Ondan sonra Fortnite Mobile çıkmış. Onun bir videosunu çekmişim şurada arkadaşlar. 73.000 oynayamamışım. Rezalet oynamışım. Sonra tekrardan uzun bir aradan sonra arkadaşlar tekrar bir bot camp'e atlamışım. Bot camp temizliği diye bir video atmışım. 12.000 Asya sunucusunda arkadaşlar oynamışım. Yani hepsi bot yine arkadaşlar. Rezalet video. Onun dışında Brawl Stars popüler olmaya başlamıştı. Ben Brawl Stars'ta Brawl artık nasıl söyleniyorsa Brawl Stars'a odaklanmışım. Brawl Stars'a yani devam etseymişim belki bir Lazali daha olabilirmişim arkadaşlar. Onun dışında yani sonra Brawl Stars'ı bir salmışım arkadaşlar o dönemde. Ondan sonra tekrar Clash'a devam ki tam gaz. Clash'a devam ettikten sonra arkadaşlar bir dönem böyle bir aksattım arkadaşlar bu dönemde. Bir aksatmalar yaşadım çünkü yaz tatilinde 3 ay bırakmış gibi oldum böyle haftada 1-2 video 1-2 video derken sonra tekrar abarttık ve 100.000 aboneye geldik arkadaşlar. Düşünsenize YouTube'a başlıyorsunuz 4 yıl boyunca daha 100.000 aboneye gelemiyorsunuz, sonra 100.000 abone olmuşsunuz. Sonraki bir sene daha arkadaşlar bir 100.000 daha gelmiş üzerine, yani 230.000 abone falan olmuşum. Buradan plaketim gelmiş. Plaket ilk defa böyle bir video çekmişim arkadaşlar. Bir açayım şunu da merak ettim.
Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç ama hiç alışık olmadığınız tarzda bir video çekiyorum. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Bu yüzden amatörce olabilir. Kusura
Ha, YouTube plaket videomu vesaire çekmişim ya. Az da izlenmiş, üzüldüm. Bir şey söyleyeyim mi? Bu güncellemelerde olmasa var ya ben harbiden batacakmışım ha. İçerik bulamamışım, hep <laughs> güncelleme videosu çekmişim. Onun dışında bak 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 troll düzen 2 ikincisini attım, deli gibi izlenmiş arkadaşlar. Sonraki süreçte telefonum kırıldı. Telefonsuz kaldım arkadaşlar. Sonra bilgisayara geçtim tabii ki. Bir telefondan bir yere kadar. Sonra bilgisayara geçmişim. Sonraki süreçte zaten virüs oyunu, koronavirüs derken arkadaşlar. Sonra hop facecam'li videolara ilk başladığım zamanlar. Lan facecam'li video başlatmışsın ama
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muazzam bir seriye başlayacağız.
iyi izlenmiş. İyi izlenmiş.
Sıfırdan Brawl Stars'a başlayacağız ve bu hesabımızı kasacağız.
Büyümüşüm ha, bak yüzümden belli büyümüşüm biraz daha. Galiba gençler ilk facecam'li video, bakalım. Aynen, bir dakika. Aynen gençler, ilk facecam'li videolara bu vakitte başladım. Arkamda koltuk, perde var. Böyle laptopun kamerası arkadaşlar. Onun dışında yani sesi de telefon mikrofondan kaydediyorum.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün siz
Düşünsenize ne kadar zor şartlarda video çekiyormuşum ya. Ve pandeminin başları arkadaşlar. Sonraki ikinci videoda aynı şekilde baksanız arka plan güneş ışığından kendim gözükmüyor yani, parlıyor bildiğiniz. Bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Yani ses yine kötü arkadaşlar, ister istemez ses kötü. Ondan sonra yine devam etmişim. Ve facecam birazcık büyükmüş arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Yani yavaş yavaş şu anki halime evrimleşmeye başlıyorum bu videolardan sonra. Sonra arkadaşlar zaten bu videolarım çok iyi izlendi. Gülmemek imkansız, konuşamadım. Birincisini çekmişim izlenmiş, ikincisini çekmişim izlenmiş, sonra üçüncüsünü çektim arkadaşlar. O da izlendi. Hatta kanalın neyinde dur? Ana sayfasında duruyor. Ana sayfaya gidersem videolar silinecek. Ana sayfada dördüncüsünü de çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Sonra yavaş yavaş kapak fotoğraflarına kendimi kare kare koymaya başlamışım, dikkat ederseniz. Evrim sürecim devam ediyor arkadaşlar. Ondan sonra hala Clash of Clans, arada Brawl Stars atmışım. Sonra ne olmuş abicim, yüklenecek misin? Bayağı bildiğin sayfayı yenilediğim için artık kasmaya başlıyor arkadaşlar.
Sonra yavaş yavaş biraz daha büyütmeye başlamışım kendimi. Daha kendimin PNG'sini, yani şu anki videolarda koyduğum şekilde koymuyorum arkadaşlar. Bakın şurada yine koymuşum. Köy incelemesi çekmişim. O zamanlar da izlenmiş ama ben devamını getirmemişim arkadaşlar. Aa, getirmişim pardon. Burada bakın devamını çekmişim. Sonradan atmamaya başlamışım. Bakın yine hala böyle kendimi büyük ekrana koyuyorum. Sonra yavaş yavaş bu şekilde arkadaşlar, bakın şuraya bakın efsane kapışma videosuna. Şurada kendimi koymaya başlamışım. Yavaş yavaş aynen kendimi yavaş yavaş koya koya artık şu anki sürecime evrilmeye başlamışım arkadaşlar. Sizce nasıl? Yani evrim sürecim nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Bence sürekli bir emek vermişim, sürekli bir daha iyi nasıl yapabilirim moduna girmişim. Sürekli bir kendimi geliştirme, bir gelişim göstermişim arkadaşlar. Yani ben kendimi tebrik ediyorum. Vallahi arkamda hiçbir şekilde milyonluk kanal yoktu o zamanlar. Hiç kimsenin desteği yoktu arkadaşlar. Sadece siz ve ben vardık. Biraz duygu sömürüsü yapayım. Daha çok like atarsınız. Şaka maka bir yana arkadaşlar. Sonraki abi bu dönem var ya, yemin ederim bu dönem benim pik noktamdı ya. Bak 300 bin izlenmiş şu video, 300 bin. Ondan sonra 100 bin. Sonra 34 bin izlenmiş. Sonra 222 bin arkadaşlar. Sonra 177 bin, 50 bin, 170 bin. Hep böyle 150 bin üstü izlenmişim. 140 bin, 160 bin, 250 bin. Sonra bir koronayı yakalandım arkadaşlar. Sonra hop kanalım kapandı teliflerden dolayı. Arkadaşlar da Clash Tuber kanalı neden kapandı diye video çekmişim arkadaşlar. Sonra kanalı birazcık toparlama sürecine gireyim derken yine abanmışım videolara. Sağ olun, desteklerinizi esirgemediniz benden. Sonra devam etmişim, devam etmişim arkadaşlar. Sonraki tabi artık bu sürece bundan 4 ay öncesi çok yakın bir zaman arkadaşlar. Daha bu taktiğin videosunu çektiğimi günü hatırlıyorum. Yani sonra artık kendi videolarımı böyle konuya, konsepte uygun kapak fotoğrafları yapmışım arkadaşlar. Sonra bitmiş yani, bu kadar. Yani nereden nereye, vallahi helal olsun. Açılmıyor artık. O kadar kasmaya başladı ki bilgisayar. İlk oda vlogum, vay be. İlk oda vlogum çok beğenilmişti arkadaşlar. Gerçekten like oranını %99 görüyorsunuz. Çok beğenilmişti. Teşekkür ederim beğenileriniz için arkadaşlar. Yani nasıl şartlarda video çektiğimi göstermiştim. İzleyenler gidip oradan izleyebilir hangi ortamlarda video çektiğimi. Yani ondan sonra arkadaşlar bu hale gelmişiz yani. Helal ki lan. 20 saat olmuş bak. Bir saattir yine kayıttayım gençler. Hala abone olmayanlar var bak. Hala abone olmayanlar var. Abone olun lan. <laughs> Şaka şaka maka bir yana arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olursunuz. Beğendiyseniz like atarsınız ama hani videonun daha çok etkileşim alabilmesi için destekleriniz önemli. Diyerekten videoyu burada bitireyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Benim için çok eğlenceli bir video oldu. Hadi bay bay. <laughs> Adios amigo. Bay bay.